Türkiye'nin en doğusundaki il olan Karadeniz bölgesindeki Artvin. Karadeniz bölgesinin son ili. Buradan sonrası Batum. Eskiden Türkiye'nin en yağışlı iliydi Artvin. Günümüzde ise bu birinciliğini Rize'ye kaptırdı. Rize Artvin'i yağış miktarında geçti. Bu da bize gösteriyor ki coğrafya dersleri sürekli güncelleniyor. Bilgileri tazelemek, güncellemek gerekiyor. Bundan 15 yıl önce en çok yağış alan il, şimdi ikinci, üçüncü sıraya kadar düşebiliyor. Veriler, nüfus olsun, iklim, yağış miktarları, birçok şey zamanla değişebiliyor. Bunun en bariz örneği de eskiden Türkiye'nin en yağışlı bölgesi, şehri, ilçesi Artvin. Artvin şehrinin de Hopa ilçesiydi. Günümüzde ise bunu Rize almıştır, bu birinciliği.